Öncelikle şunu hatırlatalım. otuz bir Mart yerel seçimleri sonrasında haritanın çoğunluğu kırmızıya boyanmıştı. C H P kırmızıya boyamıştı ve birçok Cumhur İttifakı belediyesi de C H P'ye geçmişti. AK Parti, M H P belediyelerini kastediyorum. Ve orada zaten C H P'liler yüz milyar lira borç kaldığını A K P'li belediyelerden bahsetmişlerdi. Öyle ki bir çöp kovasına dahi ne fiyatlar verildiğini göstermişlerdi. Bazı faturalarda ortaya çıkmıştı. Bunun üzerine Erdoğan'ın tabii C H P'li belediyeleri hedef alması kimden kalan borçlar bunlar sorusunda akıllara getirdi. Ama olacak olan şu, C H P'yi hedef alan Erdoğan'ın anlattığına göre belediyelerin S G K'ya olan birikmiş borçlarını ödesinler diye seslendi Erdoğan. Hazine ve Maliye Bakanlığımız da kaynağında bu borçların tahsiline başlayacaktır dedi. Yeni olansa şu, Vedat Işıkhan ki asgari ücrete zam noktasında açıklama beklenen o isim, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Bu noktada yapılması gereken neyse usulüne uygun şekilde duruma müdahale edilmesi gerekiyor. S G K'ya olan prim borçlarının bir an önce tahsil edilmesi gerekiyor dedi. Bu arada bildirimler de belediyeye gönderilmiş bu borçlara dair. Yani şimdi Ramazan Bey sizle başlayalım. Aslında çoğu programımızda vurguladığınız şey normalleşme iklimi var mı yok mu meselesi. Bu gördüğümüz durum C H P'li belediyelerin üzerine gidilmesi, onların adeta ablukaya alınacak olması, önceki dönemden kalan borçların ödenmesi için zorlanmaları normalleşmeye dair çok büyük bir soru işareti oluşturmuyor mu? Özgür Özel'le normalleşiyor demek ki Erdoğan ama C H P'li belediyelere sertleşiyor mu demek?
E, mahalli seçimlerden hemen sonra yaptığımız programda e, Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin bir dahaki seçime e, girdiği zaman Türkiye'de başarılı belediyeler olarak anılacağını söylemiştim. Bunun sebebinin de e, bin iki yüz kere İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin denetlenmesi ve sonucunun e, Ekrem İmamoğlu ve orada çalışanların aleyhine çıkmamasından e, bahsetmiştim.
Hı hı.
E, şimdi e, eskiden Türkiye'nin en akıllı adamları Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber çalışıyordu. Sanırım bu akıllı adamların tamamını yitirdiler. E, kendi akıllarını da yitirdiler. Yani kamunun kamudan alacağı olması, kamunun kamudan alacağı olarak bunu siyasi parti beceriksizliği olarak telaffuz edilmesi çok akıllı bir cümle değil. Zaten denetleniyor, sürekli denetleniyor. Bütün ihaleler denetleniyor. Ankara başta olmak üzere zaten ihalelerin tamamı şeffaf yapılıyor. Neredeyse belediyelerdeki bütün alımlar, satımlar, işleyişlerin tamamı mülkiye müfettişlerine bir fotokopi olarak anında veriliyor.
Bu kadar denetlediğiniz bir yerde yani bula bula S G K borçlarını mı buldunuz? Yani bugün Özgür Özel'in de bahsettiği gibi uluslararası çok ucuz, yani devletten daha ucuz, işte metrolarla ilgili, ulaşımla ilgili, teknolojiyle ilgili çok ucuz krediler buluyor belediyeler. Bunun için de Başbakanlık Yatırım Ofisi'nin onayı gerekiyor. Eski, eski tabiriyle hazine garantisi gerekiyor. Hazine garantisi artık Başbakanlık Yatırım Ofisi'ne bağlanmış vaziyette. Başbakanlık Yatırım Ofisi'nde sadece İstanbul'daki Y T T'li araçlarla ilgili beş senedir bekleyen şeyler var. Yani
Zaten onlara imza atmıyorlardı, zorlaştırıyorlardı.
atmıyorlar. Yani şimdi bula bula S G K borç.
Vicdanı olanlar duysun bunu tabii.
Tabii. Yani bu iş.
Benim yanımda da var bunu duyması gerekenler.
Evet.
Evet. Yani S G K borçlarını <laughs> S G yani ben acaba ben artık ben artık Sayın Bahçeli'nin çıkışı, Cumhur İttifakı'nın çıkışı, yani e, her çıktıkları zaman farklı bir yere gömülüyorlar.
Bir de ne zaman olmuş o borçlar? Şimdi yeni geçmiş C H P'ye, bir önceki dönemden, önceki dönemlerden kalan.
Mesela en basit Cumhur İttifakı'nın ortaklarından Destici kızının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışmasını açıklayamadı. Yani açıkladığı şey e, kamuoyunu tatmin etmedi.
Hı hı.
E, Devlet Bey yüz elli dört kişilik listenin peşinde <laughs> ne dediği belli değil. E, Sayın Cumhurbaşkanı da S G K'ya belediyelerin borçlarından dolayı S G K'nın battığını iddia edecek. Yani daha önce de hatırlıyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu iki tane fotokopi makinesi e, usulsüz alımı ile ilgili S G K'yı batırmıştı. Öyle diyordu. İki tane fotokopi makinesinin usulsüz alımı ile ilgili bir soruşturmadan bahsediyordu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun S G K başkanlığı. Yani Tayyip Bey S G K ve C H P üzerinden Kemal Bey'den bu yana bir paradoks var ama bu paradoksun aleyhine işlediğini nasıl görmüyor anlayamıyorum.
Bu da mı aleyhine işleyecek diyorsunuz?
Yani yumuşama aleyhine işleyecek tabii yani.
E, yumuşama da yokmuş o zaman.
Yani siz bakın bugün sizin haberlerinizde de var, bütün haberlerde de var. altı yüz milyar altı yüz milyar vergi borcu silinmiş. Yani uzlaşmaya gidilmiş şirketlerde altı yüz milyar vergi borcu silinmiş. Bugün e, Koç Holding'in piyasa değeri beş yüz yetmiş milyar T L. Yani bir Koç Holding'i bir senede bağışlamışsınız. Bir Koç Holding e, hacmi.
Ramazan Bey, yanlış anlaşılır. Koç Holding'e
Hayır,
Evet.
e, bu kıyağı yapmışlar gibi olur.
piyasa değeri diyorum. Hayır, pi- piyasa değeri diyorum ya, şey, şey konu anlaşılsın diye yani.
İsim ver, isim vermeyelim.
altı yüz milyar altı yüz milyar tabii yani yanlış anlaşılırsa düzeltiriz ama
Çok, çok güzel anlatıyorsun da böyle de anlaşılabilir.
İsim vermeyelim.
İsmail'i anlatır gibi anlat da millet anlasın.
ne gibi anlatayım?
İsmail'i anlatır gibi anlat.
O zaman, <laughs> o zaman çok uğraşmam lazım ya.
Yani yine katma değeri yüksek, önemli bir şirket Türkiye için.
altı yüz milyarı bağışlıyorsunuz tabii. altı yüz milyarı bağışlıyorsunuz artı yani bu şeye geldiğinizden bu yana e, yaklaşık olarak herhalde dört trilyon doları geçtiler toplanan vergi.
Hı hı.
Yani iki bin ikiden günümüze kadar yani dört trilyondan fazla vergi toplamışsınız. Peki bunu ne yaptınız? Yani Halk Bankası'nın e, resmi işleminde on beş milyar dolar e, Lübnan'a havale çıkarttınız. on beş milyar dolar havale çıkarttınız. Bunun hesabını verdiniz mi?
Evet.
Bunun hesabını herhangi bir yargı e, savcılık sordu mu? Ya bu ciddi bir dolandırıcılık Türkiye'de soruşturuldu mu?
Hı hı.
Yani dünyada bununla ilgili bir yığın usulsüzlükler var, yolsuzluklar var. Döndük dolaştık geldik. Yani C H P Balıkesir Belediyesi.
C H P'li belediyelerin A K P'den C H P'ye geçen, onu da söyleyelim.
Ha bir de ilk, bakın ilk beş belediye açıklıyorlar. Denizli.
İsmi doğru koyalım lütfen. C H P'li belediyeler değil, milletten intikam alma.
Evet. Yani Denizli diyor mesela.
Sen oy mu vermezsin, ben de sana hizmet yaptırmam.
Ya Denizli Belediyesi geleli ne oldu Mart'tan bu yana?
Evet.
altı ay oldu. Yani altı ayda S G K borcunu biriktirmiş yani.
Beyler, beyler e, çok affedersiniz Ramazan Bey. Ramazan Bey,
Dinliyorum.
C H P'den değil, milletten intikam alınıyor. Siz mi bana oy vermezsiniz?
Evet doğru. Doğru doğru yani dolayısıyla ama bak bu bunu artık millet fark ediyor. Yani Tayyip Bey nasıl olsa ben bunu söylerim millet de yer noktasını geçtiler. Ben biraz önce hayır biraz önce söyledim.
Öyle mi? Tabii bilemiyoruz, göreceğiz.
Türkiye'nin en akıllı adamları Sayın Cumhurbaşkanı ile beraberdi ve hakikaten çok enteresan şeyleri millet kabul etti. Yani bizim şaşırdığımız, ben bu programda defalarca söyledim. Cumhur İttifakı'nın yüzde bir oy alması bu ülkede mucize. Ama her zaman yani <laughs> iktidarda ve tekrar iktidara gelmesi muhtemel konuşuyoruz. Yani anketler öyle konuşuyor.
Evet. Birazdan anketlerimiz var.
Ama normalde Cumhur İttifakı'nın yaptıklarına baktığınız zaman yani hakikaten bu ülkede yüzde bir oy nasıl alıyor insan şaşırıyor.
Peki. Şimdi burada